Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sizi bugün başka bir balkondan ağırlayacağım. Eşimin kuzeninin balkonu. Hep söylüyorum kuzenim kuzenim diye. Adı İlknur. Onun bitkileriyle bugün size merhaba demek istedim. Bakın yavrulara. Bazı evlerin konumları çok şanslı. Kuzenimizin balkonunda çiçekler çok seviyor. Çok güzel büyüyebiliyorlar. Ama bir tık güneşi almada sıkıntı yaşıyorlar. Bakın Letizia boyatmış. Ama haricinde bu balkon bitkiler için ideal bir balkon. Bir tık daha güneş alsa aslında. Onu da kuzenim şöyle perde koyduğu için bence. O perdeyi kaldırmış olsa daha güzel olur. Bitkileri çok mutlu. Ama havanın vermiş olduğu bir sıkıntı mı? Bakın granovyası çok güzel. Şu profilka. Hava koşullarımız çok farklı bu sene arkadaşlar. Yani soğuk, tam anlamıyla kış soğuğu diyemeyiz. Ondan mı bitkiler bir mutsuz, böyle nasıl diyeyim, yumuşak, kendilerine gelemiyorlar. Bakın ne kadar güzel. Pollux, Lotus'u, şu biliyorsunuz. İsmini şu anda unuttum. Aslında biliyorum ama bu da Colorata. Böyle. Neydi? Black Prince. Albert Baynesi. Şu Variegata. Ee, Pacheveria ailesinden. Trompettası. Taurus galiba. Öyle arkadaşlar, çok güzel duruyor. Bitkiler renksizler. Çünkü kapalı balkon, yeterli soğuğu ve ışığı alamadıkları için renklerini kaybetmişler ama çok sağlıklı bitkileri var. Neydi? Süper, Superbum. Suyuna bakar mısınız arkadaşlar?
Her yeri yavru dolu. Bu suyunun yavrusunu buradan ayırıyoruz arkadaşlar. O yavrunun yerine birkaç tane birden yavru geliyor. Bakın bu da o suyunun yavrusu, ayırdığı yavrusu. Bundan ayırdı. Böyle çok güzel duruyorlar. Şimdi bitkilerimiz hemen hemen aynı. Birbirimizde olmayan bitkimiz yok. Ama onun balkonundaki duruşuyla benim balkonumdaki duruşunun çok farklı olduğunun farkındayız. Ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Acaba bunda, bundan benim yok mu diye ben şüpheye düşüyorum. Geliyorum hemen bir yaprağını alıyorum falan. Aynı şekilde İlknur da bana geldiğinde muhakkak bir yaprak kopartıyor ya da yavrusunu alıyor falan. Öyle. Freddy West Silver Star ne kadar güzel olmuş. Şurada bir tane tesbihi var. Şöyle arkadaşlar. Burada bir tane ayniyumu var. Dibinde farklı ayniyumlar. Taş kaktüsleri. Şurada aloe veraları var. Çok sevmiş yerini. Bakın güneşsizlikten rainbow bu. Çok güzel renkleri olur biliyorsunuz. Böyle organs. Bunlar clavatum galiba arkadaşlar. Ve birçok perforata. Perforatalar her yerinden yavru çıkartmış. Böyle. Şu krom galiba. Burada bir tane ayniyumu var. Badem şekerleriyle. Böyle örümcek semperi var. Burada bir tane ayniyumu var. Yavrulara bakar mısınız? Dekorum. Ayniyum dekorum. Çıldırmış bir şekilde büyüyor güzelliğe. Şöyle kırmadan koyayım da. Bangkokluları, Bangkokluları kimisi uykuya geçmiş, kimisi daha uykuya geçememiş. Burada bir aloe'su var. Havortyaları var. Yapraklar koymuş. Şurada bir büyük kaktüsü var arkadaşlar. Opuntia ailesinden galiba. Güneşsiz bir yerde büyümüş kısmı küçücük, incecik, uzun bir şekilde. Burada da tesbih. Tam bu balkon tesbihler için bir cennet.
Şu karanfil sukulent dediğimiz o tarzda bir şey. Biliyorsunuz benim saksıyı istila etmişti. Böyle neydi ismi? Kalpli yapraklı diyorlar ama ismini unuttum. Bu da o şekilde. Havortiyaları var. Yine burada bir tesbihi var arkadaşlar. Şöyle. Auricula, auricula. Böyle masanın üstünde yine. Tabii bu, bu evde de oturacak yer yok arkadaşlar balkonda. Şu Neon Breakers güneş göremediği için ve o ayazda kalamadığı için rengini kaybetmiş. Şu benim kıvırcığımın yavrusu. Çok güzel olmuş. Annesini geçmiş. Bronzeleri. Şurada bir tane linguası var. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu linguasları aynı zamanda almıştık. Bendeki linguasla beraber almıştık. Boyutları da aynıydı. Bunun linguası coştu. Diyorum ya, konum olarak bazı evler çok şanslı diye. Bu bendeki Dondo. Pink Dondo. Donno. Dondo değil. Donno. Pink Donno. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bu hmm, neydi? Şimdi ismini unuttum. Madiba. Madiba'nın içine kurt düşmüş arkadaşlar. Şöyle. Bilmiyorum ne olur bu ama inşallah içini temizlemiş güzelce. Kurtu çıkartmış. Bakın arkadaşlar. Tepesinden kalan şu. Yemiş bitirmiş kurt. Ne ara girmiş. Yeşil bir kurt arkadaşlar maalesef. Şöyle Şavina. Burada bir tane ciğeri var. Burada çeşitli yavruları var. Baldileri var. Şurada da bir bebek saksısı var arkadaşlar. Şöyle. Orada tavşan kulağı. Burada kivisi var. Şu ayniyumlar var. Bakın nasıl güzel olmuş ayniyumlar. Kocaman kocaman. Dolu dolu saksıları var kuzenimin.
Bakın. Aslında azıcık bir güneş alabilseler çok güzel renklenecekler ama şu Lola. Şunlar Dondo. Bu da Dondo. Bu da Dondo. Şu Elegance galiba. Böyle Powder Puff. Şurada da bir tane Linguas'ın yavrusu var arkadaşlar. Böyle. Şurada bir tane Tagetes Bellusu var. Louis'i. Kocaman. Şu neydi? Cubic Forst. Hı. Cubic Forst. Unuttum. Şurada jelibonları var. Karışık. Bu benim Dragon'un yavrusuydu. Burada pembe graptoları var. Paraguayenseleri. Pembe olanlar ama işte renklenemiyor güneş olmadığı için. Bakın yeterli güneşi alamadığı için yaprak araları açık açık. Bakın. Düzelirler yazın. Birkaç işlemden sonra kendilerine gelirler. Böyle şurada bir sarmaşığı var. Springtime'lar çiçekte. Bakın bu Springtime'ların çiçeklerine hastayım ben. Böyle arkadaşlar, bunlar da çiçek açacak krasulaları. Şuna hasta oldum. Bakar mısınız yavrulara? Her yeri, her yeri boğulmuş anne. Yavrular bile deli gibi yavruda. Bakar mısınız? Burritosu ve kristatı var burada da. Şu kristat da burritosu. Şöyle krasulası var. Artık sıkışmış ve havai kök yapmış her yerinden. Ama çok da bakar mısınız? Havadaki nemi almak için havai kök yapmış. Burada da bir tepsi içine yaprak yatırmış arkadaşım. Böyle arkadaşlar. Genel görüntümüz bu. Her yer çiçek, böcek, içimiz dışımız. Şurada fantastiği var. Yanında ciğeri var. Böyle arkadaşlar. İçimiz açılsın diye bu balkonu size de göstermek istedim. Bakın kaktüsün dikenlerine nasıl güzel.
Harika. Bakın. Bugün de bu balkondan size seslenmek istedim. Bakın Letizia yine. Letizia güneşi çok seviyor arkadaşlar. Yaprak araları açılmış. Böyle arkadaşlar. Daha fazla videom uzamasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.